Tabii ki maalesef kuyum sektörünün en kötü tarafları da bir yerde böyle. Bu hem soygun olsun, gasp olsun, gece işte girilen dükkan hırsızlığı olsun, bunlar tabii olumsuz bir durumlar. Tabii ki buna bir çözüm bulunması lazım. Bir kere sizden bahsetmiş olduğunuz gibi cezaların çok az olması, caydırıcı olmaması bir şekilde insanları bu işleri yapmaya ya da sevk ediyor. Yani çünkü yakalandığı zaman çok da ağır cezasının olmayışı, yani 2 yılda yargılanması demek ki tutukluluk hali bile söz konusu olmuyor. Bunların tabii ki biraz daha caydırıcı olması lazım. Son çıkan bir yasada işte hırsızlığın de 2 yıldan 3 yıla çıkarıldığını yani biliyoruz. Ve bunun tabii daha da fazla artmasını gerekir diye düşünüyorum. Çünkü sonuçta insanların malı, malda canın yongası, böyle hırsızlıkların olması bir şekilde insanlar tabii ki bu işten bir yerde yazık emekleri. Daha geçen gün işte bildiğimiz kadarıyla Kartal tarafında duvar delinerek iş yerine girilmesi ve o insanın hayatının bitmesi demek. Yani tam sıfırına kadar malın alınması. Burada sektör mensupları olarak da tabii ki burada bizim görev eksiğimiz buna yardımcı olunması lazım. Bir şekilde hem önlemler alınabilir. Odanın bu konuda ben bir iki çalışma yaptığını da biliyoruz. Belki bunlar tabii iyi şeyler ama hırsızlığın önüne geçmesi için başta cezai müeyyidelerin artmasının gerekli olduğuna inanıyorum.